Evet arkadaşlar, bugün gene Melon Cyborg çekeceğiz. O zaman başlayalım. Bugün de maceralı bir gün olacak hissediyorum. Sen kimsin lan? Benim ben oğlum. Demir. Lan. Benim ben lan Demir. Ne oğlum, sen geliştirme almamış mıydın? Bilmiyorum, sabah uyandığımda ne ilk çıkmış versiyonundaydım. Tövbe tövbe. Bu nasıl iş anlamıyorum. Peki Aksiyon Melon nerede? Bilmiyoruz. Yani daha doğrusu bilmiyorum. Ya yeni biri gelmiş. Evet ya, kim acaba? Selam. Selamünaleyküm. Benden mi bahsediyorsunuz? Ha, senin adın ne? Benim adım Alfa Melon. Bana Alfa Melon değil. Yok yok. Hocam adını soruyor. Videolarda küçük küçük yanlışlık olur. Lütfen beni affediniz. Ya senin normal adını soruyorum. Sana ne la? Ya nasıl bir konuşuyorsun sen? Sana ne? Tamam hadi sen git. İyi tamam. Ama şurada cornlar var. Şurada cornlar var. Ne yapıyor lan onlar? Masada yaptıkları. Yoshu ay ay ay. Yoshu ay ay ay. Yoshu ay ay ay. Yoshu ay ay. Yoshu ay ay. Yoshu ay ay. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Burada hiç şeyler olmuyor. Adam ta oraya gitmiş birader. Ben az önce bir tane konu yuş hain yaptığını gördüm. Yoksa benim gözlerde bir sıkıntı mı var? Ya sen ne anlatıyorsun birader? Böyle bir şey o olması sıfır da bize bak geldi. Neyse biz gidelim.
Vay, sana tuzak kurduk. Şimdi etrafını sardık ve seni öldüreceğiz. Eliniz boşken mi? Kolay olacak. Ne elimiz boş olacak lan? Hepimizde güçlü silahlar var, farklı farklı. Tabi bazılarımız ki aynı ama olsun. Aklımdan çıkmıyor şu Cuşahayn. Yeter lan. O zaman siz hepiniz Alfa Melon tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen birçok sözüm var. Beni bekleyen birçok sözüm var. Beni bekleyen Allah! Oh. Birçok sözüm var. Oh, bu ne biçim iştir? O sırada bunu izleyenler. Bu nasıl bir şey lan? Ya ben böyle reklamın YouTube'dan da mesaj gelmiş. Bakarız videodan sonra. Bu nasıl bir video? Alfa Melon'u öldürdüler. Ben kendimi öldüreceğim. Bay bay hayat. Kırı geceler üzerime titreyen bay bay hayat. Çekilir misin? Yok. Düt düt düt. Bu video biraz komik oldu ya. Gülenler yoruma yazsın aga. Şunu koyalım, böyle yapalım. Neyse. Tabii sizin alfanız var, sizin melonların. Bizim olmayacak mı? Ben varım alfa korn olarak. Ne yapalım yani sizin alfanız varsa. Peki sizin alfanız varsa biz ne yapalım? Bunu yapalım. Tek attım lan adama. Ana, hayatımda istediğim tek şey. Tek attım adama. Neyse.
Kara geceler.